Arkadaşlar merhabalar. Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir video ile sizlerle beraberim. Arkamda görmüş olduğunuz garajın içinde Civic B on altı A iki proje aracımız duruyor. Aracımız tabi istediğimiz gibi olmadı, bitmedi. Bazı aksaklıklar çıktı. İşte e, nasip değilmiş. Aracı aldık getirdik, garaja koyduk. Şimdi araç çok kirli ve çok tozlu. Onun üstündeki o tozu kiri atmak istiyorum çünkü içim rahat değil burada bu konuda. Şimdi sağ olsun Caner kardeşim geldi. Caner'im açıyorum. Kutuda büyük mü hissediyorsun, küçük mü?
Sahne... Abi büyük bir şey çıkacak gibi görünüyor.
Hamdi Bey'i arayayım mı?
Bak bakalım teklif.
Hadi.
Of of of. Maşallah.
Kırmızı mı desem, pembe mi desem ben de bilmiyorum. Bismillah.
Cold start.
Caner, gel bu demirin üstüne bas.
Ah, şurası çilemiz. Tamamdır.
Mal yanar. Full orijinal. Kazasız, boyasız, değişensiz. Ön tamponu biz boyamıştık. Onu söyleyeyim de.
Eli şili olmasına rağmen
Aynen. Baksana şu pislik kirliye aralar artık yosun bağlamış ya. Araba üç sene boyunca kapının önünde yattı ya. Tamircinin kapısının önünde yattı üç sene boyunca.
az değil.
Ben artık arabamın olduğunu unuttum. O dereceye geldim. <laughs>
İlerleyen dakikalarda şu garajı da görmek isteriz. Bu arada bilgin olsun.
Tamam.
Bir sonraki videolarımızda sürpriz paket.
İnşallah, inşallah. Nasıl? Saat gibi çalışıyor ama.
Maşallah ya. Cold start yapmana rağmen tek marşta aldı.
Tek var. Sağlam bir kaporta boya istiyor araba yalnız. Böyle çil çil yanması için. Arka çamurlukların oraların toparlanması lazım. Bak görüyor musun? Burada ufak tefek böyle kabarmalar başlamış şuralarda. Onların yapılması lazım. Şu şeyi biliyorsun.
Zamanla.
İzmir kordon.
Aa, o not, notor, noter miydi orası?
Kordonu takip et. Kordonu takip et, beni bulursun.
Şu an
Buldun mu beni?
seni buldum şu an. <laughs> Aracı doldurmuşsun ama ufaktan.
Arabanın içi dolu. Bir dünyada gerek malzememiz gerek parçalarımız var.
Camlar orijinal.
Tabii full, hepsi Honda. iki bin on dokuz otoban yol parası bile burada yapışık hala.
Detaylara detayları da atlamıyorsun.
Lan detayling baba.
<laughs>
Kaput kaldırma seversin.
Severim abi, detay orada.
Yasin kardeşim sağ olsun jant ilacımı bana sürekli temin ediyor. Kral diyor, sen temiz titiz adamsın. Jant ilacını eksik etme. Diyorum sağ ol, Allah razı olsun.
Orantlar, jantlar gri miymiş ya?
Jantlar normalde gri ama füme duruyordu değil mi?
Evet, füme duruyordu.
Şimdi birazdan kan akacak, kan. Baba başlıyoruz. Önce bir şu üstündeki kiri pisliği yapmamız lazım bu arabanın. Yoksa geceleri rahat uyuyamıyorum. Aklım hep burada.
El birliği olmasa gitmeyecek gibi.
Ya sabunu biraz bol dökseydik ya.
Yetmez mi?
Bilmiyorum ki valla. Sen oradan ben buradan.
Aynen öyle.
Şu yosunlar, pislikler, çamur mamur bir aksın da.
Dökülür zaten.
Stres babacım, stres.
Ne yapayım, kendimi mi keseyim?
He? Normalde oto yıkamaya gitmemiz lazım ama araba kapalı olduğu için trafikte gidemiyoruz. Ya kırmızı plaka takmamız lazım ya da muayenesini yapıp açtırmamız lazım trafikte.
Bitmeden açılmaz herhalde.
Yok. Bu araba bitmeyene kadar zaten açamam ben bunu.
Vicdan kabul etmez mi yoksa prosedür mü?
Ha, prosedür olarak. Çünkü motor, yürüyen, bunlar hepsi ruhsata işlenmesi lazım.
Bu araba swap olduğu için herhalde.
Evet.
Su da geldi ayağıma döküldü.
Geldi geldi seni buldu adam.
He. Aşkım psikoloğa geldim, tedavideyim diyorum. Niye anlamıyorsun? Bak. Şu an seanstayım. Eh seni be. Ulan varsın be, varsın. Bu detayling işlerinde varsın.
Ovalaya ovalaya.
Aa, aa, aa. Aa. Serdar. Nasıl? Ağaç sulama bidonuyla
Yalnız içindeki pisliklerle de dökülmesin de.
demokraside çareler tükenmez. Bak tertemiz oldu.
Baba R seksen bir ya.
Seversin baba, seversin. Detailing.
Of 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 of. Cila paket.
Bir daha. O kadar sildik sanki hala gözüme yine kirli geliyor ya.
Yılların kirini atmak zor.
Nasıl oldu dışı? Kendine geldi değil mi?
Abi mermi edition.
Şimdi ne yapıyoruz? Böbrek, ciğer, dalak. Buraları temizliyoruz. Görüyor musun pisliği bak. Caner bu ne?
Bu ne? Sinek pisliği. Sinek bokuna benziyor biraz.
<laughs> Dişi mi erkek mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi buraları temizleyeceğiz.
Aynen öyle.
Bu çünkü ben böyle rahat edemem baba. Şuraya gel baksana. Nasıl pislik orada toplanmış artık böyle çürümeye neden oluyor. Pas olmuş yani.
Kesinlikle.
Akünün üst tarafındaki bu pislikler falan. Bunlar hepsinin silinip temizlenmesi lazım. Daha temiz bir şey olması için.
Ah işte.
Spreyimizi aldık. İki tane bez. Bir tane diş fırçası. Bir tane de üç numara, şey üç numara demişim pardon. Bir tane de otuz numara fırça. Lazım olan malzemelerimiz bunlar. Şimdi ne yapıyoruz? Kıymayı atıyoruz. Ya korkmaya gerek yok. Çünkü arabanın beynine falan yani bu sprey bazında bir su falan gelse bozulmaz. Özellikle şu bölgeden uzak durmanız lazım yani.
Distribütör özellikle.
Aynen. Zaten öyle çok da sıkmıyorum. Yani sadece şöyle üstten atıyorum. Olması gereken yerlere mesela şu motor üst kapağına, şu arka tarafa, şu kule gergisinin üstüne falan böyle. Ya buralara böyle spreyliyoruz baba. Üstten tozunu alacağız. En son bak buralar temizlediğim gibi temiz duruyor. Şu kısım bir şey olacak, elden geçecek. Bak şurada görüyor musun? Pislik nasıl birikmiş kalmış. Çünkü tabanca yok. Atamadık yani, tabanca olmadığı için komple buraya taziye sıkmamız lazımdı. Ama yok yani.
Olmayınca.
Olmuyor. E ne yapak? Kendimiz mi öldürek? Yok. Olmuyorsa olmuyor. Demek ki vardır her şeyde bir hayır diyoruz. Sonra başlıyoruz baba.
Detay ki.
Detay ke baba bak. Miske. Fırçalamazsan, sadece bezle silersen bunları yüzeysel almış olursun. Bunlar yine burada kalır. Kuruduktan sonra gün yüzüne çıkar bu pislikler. Görüyor musun bak.
Abi başlamışsın silmeye.
Başladık ufaktan şöyle. Dedik silelim. Biraz kabasını alalım böyle. Bak ne kadar hemen fark ediyor değil mi?
Baya baya fark etti.
Şuraya bak ya. Tabii bazı yerlere elimiz de girmiyor, bez de girmiyor. Ama ne yapacağız? Bir şekilde böyle uğraşacağız. Değil mi Caner'im?
Kesinlikle. Katılıyorum sana.
Bu işlerde nedir? Bakarsan bağ olur. Bakmazsan dağ olur. Şimdi ben bu arabaya böyle bakıp gözüm gibi saklamasam bu arabanın bir değeri olur mu? Olmaz.
Allah razı olsun ya, aklına gelmiş en azından.
Yani millet olmayanın reklamını yapıyor. Bizim arabamız var, reklamını yapmıyoruz. Arabayı unutuyoruz. Varlığından haberimiz yok.
Yokluğu bela yalnız.
Ya tabii ki. Filtremizi silelim mesela şöyle. Şimdi kenarlarını alırız. Tertemiz çiçek paket. Yalnız gördün mü burada ne yazıyor? Honda Japon. He? Anadolu mu?
Baba Anadolu değil, Japon.
Has Safkan Japon'u.
Hasso viski.
He. O nedir ağam? Hasobi viski. Balentines.
Balantines. Gelmiş bana saat soruyor. Ben saat mi satıyorum?
He. Gelmiş bana diyor üstündeki nereden ben?
Marketin yerini bilmiyor musun? He?
<laughs>
Ya diyorum kalk ben oturayım diyor no no. <laughs> Minibüse biniyorum on tane zenci.
On tane zenci.
Ya diyorum kalk ben oturayım, bana diyor no no. Ya diyor düşüyorum diyorum, aa düştüm.
Ya bir de kalk oturayım ha. He?
He. Hanımefendi bana sormayın, ben deliyim. <laughs>
Hakkını veremeyen adını versin ya.
Tamam. Söyle benim adımı. Hallederiz.
Gencay Duran diye bir başlık geçiyorum hemen.
Hemen. Ama şimdi motor işini temizledik. Dışını da temizledik. Bak hemen buğu tuttu. Çünkü hava şu an aşırı soğuk. Sıfırlarda falan biz sıfırlarda arabayı yıkıyoruz burada, temizliyoruz. Şimdi bir araba yıkanıp temizlendikten sonra eğer o arabanın lastiği parlamazsa bana o araba yıkanmış gibi gelmiyor baba. Sonax lastik jeli. Yani çok kaliteli. Hep kullandığım ürün. Yine Yasin Emiş F seksen sağ olsun kardeşim. Ben hayatımda bu kadar güzel bir lastik parlatıcı görmedim. Açık açık söyleyeyim. Bunun spreyini de kullandım. Ama bu jel çok farklı bir boyutlarda ya. Şu an lastikler tabii biraz ıslak. Şimdi diyecekler, belki yazarlar abi işte ıslak lastik parlatılır mı diye. Yani ben şu an parlatayım kardeşim. Bir iki gün sonra yine çıkar, yine parlatırım. Sorun yok yani. Ama şu an temiz dursun, güzel dursun. Olayın aslı astarı bu. Geldik şimdi son noktaya. Giriş gelişme sonuç. Şimdi ne yapıyoruz? Sonax'ın seramik etkili spreyi var burada. Onu sıkıyoruz komple arabaya. Şöyle. Lokman! Gönder oğlum. <laughs> Ondan sonra bunu yediriyoruz baba. Tabii şu an ne kadar işe yarar bilemiyoruz. Çünkü ıslakken yapılması lazım ama sonuç itibariyle illaki bir işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Nevale'ye giriyor mu? Battaniye. Üşümesin diye özel sipariş verdim. Yaptırdım. Şuraya koyayım şöyle de. Şimdi arabayı park edeceğiz. Garaja sokacağız. Bunu da üstüne örteceğiz. Haydi bakalım. Şöyle şuraya koyayım. Alayım mı içeri? Arkadaşlar ne yaptık videomuzda? Yıkadık, temizledik, parlattık, cilaladık. Motor içini, arabanın brandasını serdik. Tertemiz güzel bir branda oldu. Ee, şimdi artık burada yuvasında yatışta. Yavaş yavaş projeye devam edeceğiz. İşte bunun peşi sıra ne gelecek? İşte e, ne bileyim muayenesi olur. Motor şanzımanın ruhsatı işlenmesi olur. Çünkü bu araba bildiğiniz üzere yani orijinal V T I değil. Sonradan proje amaçlı swap motor koyulduğu için. Onlar yapılacak, işlemler yapılacak. Hepsi bittikten sonra Allah nasip ederse güzel bir kaporta boya düşünüyorum. Çünkü R seksen bir yani bu Milano Red çok farklı bir renk kodu biliyorsunuz. Şu arabanın cayır cayır yanması lazım, boyanması lazım. Alt takım aksamlarda yine işte bu çürük çarıklar falan ayıklanması lazım. Bittikten sonra proje amaçlı çok güzel yazın tadımlık çıkarıp binebileceğimiz bir araç olacak. Tabii eğer satmazsak, e, proje değişikliğine gitmezsek Arabaya binmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorum sizi. Allah'a emanetsiniz. Hepinize şöyle domatesli kalp yapıyorum. Caner emeğine sağlık.
Ne demek abi?
Geldim, video çektik, o kadar uğraştık.
Senin eline sağlık.
Yani Allah razı olsun. Bir sonraki videoya gel, unutma. Hadi görüşürüz. Allah'a emanetsin. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Kapatıyorum.
Bay bay. Sen de.
Dükkanı kapatıyorum hadi.
<laughs>
Hadi görüşürüz.